2017 yılında mağazamızı açtık. İsmim Saffet Şevgi. Uygun AVM'lerin ilk şubesi olarak Türkiye'de 113 şubesi olarak hizmet veren züccaciye ve home sektörü üzerine çalışan bir firmayız. Toplamda 113 şubemiz var. Biz bunu Van'da başlattık. Biz konsept mağaza kurma hayaliyle bu işe başladık. Çünkü ihtiyaç konusunda baktığımız zaman home sektörü olarak, züccaciye olarak, bunun yanında plastik ürünler, aksesuar ürünleri, hediyelik eşya ürünleri, cam ürünleri, yani buna benzer binlerce farklı kulvarda insanların eve dair her şeyi bulabileceği bir mağaza konsepti yapmaya çalıştık. Ve yaptık, başardık da. Bundan beraber şubeleşmeye başladık. Doğuda, farklı illerde şubeleşmeye başladık. Ondan sonraki süreçte şu an 113 şubeye ulaştık. Şunu görüyoruz insanlarda, mağazaya girdiği zaman A'dan Z'ye her şeyini bulabiliyor. Gerçekten aradığı her şeyi bulabiliyor ve uygun fiyata istediği niteliklerdeki ürünleri daha uygun alma potansiyeli olarak da alabileceği bir konsept başlattık. Çok da iyi olduğunu düşünüyoruz. Yani şunu söyleyeyim, sadece bu mağazada 15-16 tane personelimiz var. Bunun haricinde tüm uygun şubelerde 1000'in üzerinde istihdam sağlamaktayız. Uygun AVM'lerimi şöyle söyleyeyim. Toplamda 60 bin kalem üzerinde istihdam sağlamaktayız. 60 bin kalem üzerinde çeşitlilik modelimiz var. Bunu şöyle söyleyelim. Çin'de ve İstanbul'da bizim alım satımcı ekiplerimiz var. Çin'den ithal ettiğimiz, kendimize özel yaptırdığımız ürünler de var. Genel olarak toptancılardan değil de üretimci, imalatçılardan mal alıyoruz. Bizim en büyük avantajımız şu. Bir ürün aldığımız zaman 113 şubeye birden mal alıyoruz. Atıyorum şu tabağı aldığımız zaman bir mağaza 100 koli ya da 50 koli satabilirse biz bunu 113 şubene çarptığımız zaman 10.000 koli, 20.000 koli, 20 tır, 30 tır şeklinde alıyoruz ve nakit aldığımız için fiyatları çok uygun alıyoruz. Bizim burada satış farklılığımız şu. Uygun fiyata alıp asgari ve çok az bir kar oranıyla sürümden kazanmayı planlıyoruz. Bundan dolayı da fiyatlarımız çok çok uygun oluyor. Ve hem fiyatı uygun alıyoruz hem de ona göre uygun fiyatla sattığımız zaman insanlara da hitap edebiliyoruz. Yılda bir kere de olsa genel olarak yaptığımız ticaretlerde asgari bir kar oranıyla satıyoruz ama 5. yıl şenliklerinde bunu geleneksel bir hale getirdik. Türkiye'de tüm şubeler içerisinde ilk olarak biz bunu başlattık. Van şubesi olarak başlattık bunu ilk olduğumuz için. Her yıl yüzlerce ve binlerce ürününde maliyetine veya zararına satışlar yapıyoruz. Şöyle bir firmalardan bir yıl boyunca çalıştığımız zaman istihdamımız oluyor ve rica ediyoruz. Diyoruz ki şu ürünü aldık biz diyelim ki normalde 10 lira alıyorsak ya yılda bir kere mahsus biz müşterilerimize kampanya ve zararına satış yapacağız diyoruz. Biz bunu 8 liradan alıyoruz. Kendimiz de 7 liraya satıyoruz. İster istemez imalatın aşağısındaki fiyatlarla Büyük bir kampanyalar yaratmaya başlıyoruz. Yüzlerce üründe bu şekilde fiyatlıklar yaptığımız zaman bunu internette ya da farklı mağazalarda kıyasladığınız zaman 10 liraya alan adam maliyetine 11-12 lira maliyeti varsa 15 liradan aşağı satamıyor. Biz bunu 8 liraya aldığımız zaman artı 1 lirada zarar edelim dediğimiz zaman 7 lira. %50 veya %100 fiyat farkları çıkıyor. Bu da müşterilerimizi, değerli takipçilerimizi çok memnun ediyor. Yılda bir kere de olsa bu zararına satışlar yapıyoruz ki insanları tatmin etmek için. Günümüzde eskisi kadar olmasa da eskiye göre çok daha fazla bir şekilde e-ticarete insanlar döndü. Şu anki çalışmalarımız var. Devamlı olarak sayfamızda, web sitemizde, DM'den ve Instagram sayfalarımızdan bize yorumlar geliyor. Ulaşamayan, farklı şehirlerde olan takipçilerimiz, değerli Vanlı halklarımız, biz bu ürünlere ulaşamıyoruz, yetişemiyoruz ya da kalabalıktan ya da izdihamdan dolayı alamıyoruz diyorlar. Bunları şeyde paylaşır mısınız ya da bize kargo yoluyla yönlendirebilir misiniz diyorlar. Yapamıyorduk ama bu süreçten sonra e-ticaret sayfamızı kurmaya başladık. Çalışmalarımız hızla sürüyor. En yakın zamanda nasip olursa e-ticaretten yayın yaptığımız zaman değerli takipçilerimiz istediği ürünleri kargoyla istediği adreslere teslim edeceğiz. Biz halkımızı seviyoruz. Van'a ticaret yaptık. Van'da Vanlı olarak güzel şeyler yaptığımıza inanıyoruz. Neden kurumsal ya da belli bir güçteki firma Van'da değil de İstanbul'da, İzmir'de, Antalya'da, Ankara'da, metropol şehirlerde yönetimini ve şeyini yapsın? Biz Vanlı olarak Vanlıyız. İstihdamımızı Van'da yaptık. Van için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Van için hizmet etmeye çalışıyoruz. Vanlıların da, Van halkının da bize desteklerini görüyoruz. Herkese zaten desteklerinden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Biz insanların desteğini bekliyoruz. Van için de bir kişi de olsa, 1000 kişi de olsa, 100 kişi de olsa Van için gerçekten personel çalıştırıp insanlara istihdam sağlayan, Van için bir çivi çakan insan bile olsa biz herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Yeter ki Van'ımıza hizmet olsun.